Baba bir şey diyor musun?
Dediğim.
Bebeğim, amcayım, ömceyim, cemceyim, cemceyim.
Annem demiş ki ne dersen de.
Hele he, ne dersen de diyor. Hele he, ne dersen de.
Baba annemi özledin mi?
Çok özledim. Ayrı kalmadım ben annemle şimdiye kadar hiç.
Yenisini buluruz.
Olur mu oğlum? Benim can yoldaşım, hayat arkadaşım. Allah ikimizi beraber mezara indirsin, yan yana.
Evet. Tövbe tövbe.
Dileğim o. Kurban olayım.
Biriniz ölünce öbürünü uğraşın yani.
Efendim?
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum oğlum, Allah ayırmasın bizi.
Gamze'ye bir şey olursa ben hemen evlenirim.
Ben evlenmem oğlum. Ben.
Gamze ölürse hemen evlenirim. Ben ölürsem Gamze'yle evlensin hemen.
İyi günde, kötü günde. İyi günde, kötü günde her zaman beraber. Zorlukları beraber açtık. Enişleri beraber çıktık. Yokuşları beraber çıktık.
Hiçbir babamın yani.
Buradan Kastamonu'daki anneme, babama, Yozgat'taki, aa baba burada mı?
Ama burada da
Aa kız burada mıydı sen? Pardon. Yozgat'taki kız kardeşime, yeğenime, sonra Artvin'deki karıma, Samsun'daki sevgilime, Trabzon'daki kapatmama, hepsine buradan selam ediyorum. Ellerinden öpüyorum.
Anneme babama.
Annem mi? Hangisi? Bu adam çok çapkın. Hangi anne?
<laughs> Baba kapanışı seninle yapıyorum. Son bir konuşma istiyorum.
sizi çok seviyorum oğlum.
En çok kimi seviyorsun? Nagihan Hanım, beni mi? Gamze'yi mi?
Hepinizi çok seviyorum.
Birimizi seç.
Hepinizi çok seviyorum. Candan seviyorum. Hepinizi öpüyorum.
Anneme sordum, en çok beni seviyormuş.
Yok oğlum, annem de öyle sevmez.
Baba.
Bay bay oğlum. Öpüyorum.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.